Yüce Rabbimiz Kur'an'ımızın İsra suresinin 32. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Zinaya yaklaşmayın çünkü o apaçık bir çirkinliktir ve kötü bir yoldur. Bu ayet zinayı yasaklamanın yanı sıra zinaya yaklaştırıcı eylemleri de yasaklamaktadır. Sevgili Peygamberimizin ilgili sözlerinden hareketle zinaya yaklaştırıcı eylemleri çıplaklık, aralarında mahremiyet bağı bulunmayan kadınla erkeğin gözlerden ırak beraberliği, iradeli ve arzulu bakış ve bedeni temas olarak özetleyebiliriz. Bedeni temasın bir şekli de tokalaşmadır. İnsanların genelde dostluk, sevgi, anlaşma, tebrik, bağlılık gibi duyguların ifadesi olarak el sıkışmaları birçok kültürde mevcut bir uygulamadır. Tokalaşmada eller karşılıklı avuç içleri birleşecek şeklinde tutulduğundan buna müsafaha denilmiştir. İslam'da Müslüman kardeşliğini güçlendirmek için selamlaşma, müsafaha ve güler yüzlülük teşvik edilmiştir. İslam literatüründe müsafaha olarak isimlendirilen tokalaşmanın yükümlülük yönünden mübah, sünnet ve haram türleri vardır. Kur'an-ı Kerim'de tokalaşma, mübaya mastarından fiil ve emir kipleriyle fakat çağrışımı yapılan soyut tokalaşma manasında değil, siyasi otoriteye bağlılık anlamında kullanılmaktadır. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Sizden birinizin başına iğneyle dürtülmesi, kendisi için helal olmayan bir kadına dokunmaktan daha hayırlıdır. Namahremle tokalaşan, temasa geçen insanlara ahiret gününde Allah'ın gazabı isabet eder. Zira o kimseler Allah'ın zinaya yaklaşmayın diyerek hassas bir çizgide tuttuğu, haya ve namusu koruma emrini çiğnemiş, görmezden gelmişlerdir. İslam fıkhında genel kaide olarak bakılması helal olan yere dokunulması da helaldir. Bundan sadece erkeğe göre yabancı kadınlar istisna edilir. Mesela erkek, Hanefi mezhebine göre yabancı bir kadının eline ve yüzüne belli şartlarla bakabildiği halde dokunması caiz değildir. Buna göre kadınla musafaha, kadın genç ve şehvet duyabilecek yaştaysa ittifakla haramdır. Bu konudaki rivayetlerin hemen hemen hepsi ve sahih olanları Resulullah Efendimizin kadınlara tokalaşmadığını söyler. Bir erkeğin kendisine nikaha düşebilen yabancı bir kadınla, bir kadının da baba, kardeş ve amcaları gibi mahremleri sayılan erkeklerin dışında diğer erkeklerle tokalaşması caiz görülmemektedir. Bu hususta Resul-i Ekrem Efendimizin nasıl hareket ettiği bizim için şaşmaz bir ölçü durumundadır. Efendimiz kendisine biat için gelen sahabi hanımlara şöyle buyurmuşlardır. Allah Resulü bizim hiçbirimizle müsafaha yapmadı. Gidin artık, sizinle anlaşmış olduk. 100 kadına diyeceğim de bir kadına dediğimden ibarettir buyurdu. Ayşe validemiz, vallahi Allah Resulü'nün eli asla bir kadının eline değmedi. O kadınlarla sözle biatleşti. Hazreti Ayşe validemiz bunu çok sonraları söylemiş olacağına göre, Akabelerde vuku bulan Beyatun Nisa hakkında Resulullah'tan bilgi almış olması gerekir. Aksi halde böyle bir yemin etmesine anlam verilemez. Bunun yanında Resulullah'ın kadınlarla elinde elbise varken bir kap içindeki suya ellerini birbirine değdirmeden sokarak biatleştiği haberleri de vardır. Bunlar da onun kadınlarla tokalaşmadığını gösterir. Suyuti, Taberani'den alarak Allah Resulü'nün kadınlarla elbise altından tokalaştığı rivayetini zayıf olduğunu belirterek verir. Şehvet duyulmayacak derecede yaşlı kadınlara gelince, Hanefi fıkhının meşhur kitaplarından olan El-Hidaye, onlarla musafahalaşmakta mahsur olmadığını söyler ve delil olarak Hazreti Ebubekir'in süt annesinin bulunduğu kabilelere gittiğinde koca karılarla musafahalaştığı ve Abdullah bin Zübeyir'in hasta bakıcı olarak bir koca karı tuttuğu, ona ayağını ovdurup başını kaşıttığı haberlerini zikreder.